Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de ödemeli arama nasıl açılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ödemeli aramanın nasıl açılacağını sizlere hemen anlatalım, nasıl kullanabileceğinizi. Ödemeli arama yapmak için yıldız yüz otuz beş yıldız yazdıktan sonra arayacağınız numarayı yazın. Yazdığınız numaranın sonuna e, buradaki kare işaretini ekliyorsunuz ve arama tuşuna basın ve e, şu şekilde yapın, örnek verelim. Yıldız yüz otuz beş yıldız numara başına sıfır olmadan beş yüzde başlıyor ve sonunda kare. Dilerseniz hiç tuşlama yapmadan Upsell uygulaması üzerinden istediğiniz kişiye ödemeli arama başlatabilirsiniz. Turkcell'leri bu şekilde ödemeli arayabilirsiniz. Diğer operatörleri ödemeli arama yapamazsınız. Yani Turkcell'den Turkcell'e yapabilirsiniz. Turkcell'den Vodafone'a veya Turkcell'den Türk Telekom'a ödemeli arama yapamazsınız. Bu videomuzda sizlere detaylı olarak Turkcell'de ödeme arama, ödemeli arama nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.